Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli olarak hazırlanan bir örgü modeli göstermek istiyorum. Bu model hem bebek örgülerinde hem de yetişkin örgülerinde rahatlıkla kullanılabilir. Genelde iki renkli örgüler bebek örgülerine uygun hazırlanmakta ama bu model oldukça hoş görünüme sahip ve yetişkinler için uygundur. Bu modelimiz için herhangi bir sayı gerekmiyor. İhtiyacınız olan sayıda başlayabilirsiniz. Tek sayı, çift sayı hiç fark etmiyor. Ben 14 ilmek hazırladım. Bir sıra ön yüzde düz, bir sıra arka yüzde ters örerek beyaz ipimle bir ön hazırlık yaptım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Hemen modelime başlıyorum. İlk ilmeğimi mavi ipimle düz olarak ördüm. Bu örgünün tek püf noktası var. Şimdi ördüğüm ipimi bırakıyorum. Diğer ipimi daima arka taraftan geçiriyorum. Bakın, ördüğüm ipim örgüm ile öreceğim ipimin arasında kalmak zorunda. Tek dikkat etmeniz gereken kısım burası. Sonraki ilmeğimi beyaz ipimle örüyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Ördüğüm ipimi bırakıyorum. Bakın, diğer ipimi alttan alarak bu şekilde geçiriyorum. Beyaz ipim örgümün içinde kalmış olacak. Bir ilmek mavi ipimle düz örüyorum. Bunu bırakıyorum. Alttan, arka taraftan beyaz ipimi alıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Sıra boyunca bir mavi bir beyaz ip örüyorum. Bakın, beyaz ipimi hemen alt tarafa geçiriyorum. Mavi ipimi üste alıyorum ve düz olarak örüyorum. Şimdi işim bitti. Aynı şekilde bakın. Bu defa mavi ipimi alta alıyorum. Öreceğim beyaz ipimi üste geçiriyorum. İşim biten beyaz ipimi alta alıyorum. Mavi ipimi üste alıyorum. Bu şekilde modelimize şeklini vermiş oluyoruz. Bakın, şu anda beyaz ipimi ördüm. İşim bitti. Bunu aşağıya alıyorum. Arka taraftan öreceğim mavi ipimi alıyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. Mavi ipimle işim bitti, bırakıyorum. Daima öreceğimiz ipimizi işimiz biten ipimizin arka tarafından alarak örgümüzün başına getiriyoruz. Bu şekilde bakın arka tarafta modelimizin oluşmasını sağlıyor bu yaptığımız işlem. Bir ilmek düz ördüm mavi ipimle. Bunu bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimi aşağıya bırakıyorum. Arka taraftan mavi ipimi alıyorum. Bununla bir ilmek düz örüyorum. Mavi ipimi aşağıya bırakıyorum. Beyaz ipimi bakın bu mavi ipimin arka tarafından geçirerek yukarıya alıyorum ve düz olarak örüyorum. Şimdi ilk sıramız bitti. Örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin ikinci sırası. Burada da aynı işlemi yapıyoruz fakat ilmeklerin rengini değiştiriyoruz. Bakın ilk kenar ilmeğim beyaz. Bunu mavi ipimle düz olarak örüyorum. Mavi ipimi bırakıyorum. Mavi ipimin arkasından geçirerek beyaz ipimi alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Beyaz ipimi bırakıyorum. Mavi ipimi alttan bakın beyaz ipimin arkasına geçirerek alıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Şu anda beyaz ipimle örmem lazım. Beyaz ipimi mavi ipimin arkasına alıyorum. Yukarıya çekiyorum ve düz olarak örüyorum. Aynı şekilde şu anda mavi ipe geçiyorum. Bakın mavi ipimi beyaz ipimin arkasına alıyorum ve düz olarak örüyorum. Tek dikkat etmeniz gereken iplerin bu şekilde birbirinin üzerinden geçme şekli. Öreceğim ipi daima işi biten ipimin arkasına geçirerek alıyorum ve düz olarak örüyorum. Beyaz renkli ilmeklerimi maviye, mavi renkli ilmeklerimi ise beyaz renk olacak şekilde sıra boyunca düz örüyorum.
Şöyle göstereyim bakın. Şimdi mavi, mavi ipime geçiyorum. Bunu beyaz ipimin arkasına geçirerek yukarıya doğru çekiyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Aynı şekilde mavi ipimin arkasına geçiriyorum. Yukarıya parmağımı alıyorum. Son ilmeğimi düz örüyorum. İkinci sıramız bitti. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bu sırada mavi ipimle devam ediyorum. Modelimin 3. sırasındayım. Örgümün ön yüzündeyim. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin 4. sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimi bir sıra ters olarak örüyorum. Böylece 4 sırayı tamamlamış oldum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçince şimdi modelimizi burada tekrar ediyoruz. İlk başlangıçta ilmeğim mavi renkli olduğu için ilk ilmeğimi beyaz ipimle düz örüyorum. Sonra mavi ipime geçiyorum. Bakın beyaz ipimle işim bitti. Mavi ipimi bu beyaz ipin arkasından geçirerek parmağımı alıyorum. Sonra bir ilmek düz örüyorum. Aynı şekilde beyaz ipimi mavi ipimin arkasına geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bu şekilde iplerin yer değişimine dikkat ederek bir renk, bir mavi renk, bir beyaz renk şeklinde ilmeklerimizi düz örüyoruz. Mavi rengimi hemen bakın beyaz ipimin arkasına alarak yer değiştiriyorum. Düz örüyorum. Beyaz ipimi mavi ipimin arkasına alarak yer değiştiriyorum.
düz örüyorum. Bu şekilde sıra boyunca devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Şimdi ilk ilmeğim mavi renkli olduğu için bunu arka tarafta beyaza çeviriyorum. İlk ilmeğimi, mavi renkli ilmeğimi beyaz ile düz örüyorum. Sonrasında bakın mavi ipimi beyaz ipimin arkasına geçiriyorum. Sonraki ilmeği düz örüyorum. Beyaz ipimi mavi ipimin arkasına alıyorum. Düz örüyorum. Bu şekilde her defasında öreceğimiz ipi işi biten ipimizin bu şekilde arkasına alıyoruz. Yer değiştiriyoruz. Sonra bir ilmek düz örüyoruz. Bu sırayı takip etmeniz gerekiyor. Beyaz renkli ilmeklerimi mavi, mavi renkli ilmeklerimi ise beyaz olarak devam ediyorum. Sıramızı tamamladık. 6 sırayı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Şu başlangıçtaki ördüğüm bölüme geri geldim. İlmeklerimin tamamını örgümün ön yüzünde düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Böylece örgümün ilk başlangıç noktasına geri dönmüş oluyorum. Aynı şekilde modelimizi tekrar ederek ilerliyoruz. 4 numaralı şişimle şu şekilde sizlerle paylaşmak için bir parça örerek hazırladım. Modelimin ilerlemiş görünümü bu şekilde oluyor. Bakın model kısmı yukarıda 3 boyutlu bir görünüme sahip. Örgümüzde bir derinlik oluşturuyor. Oldukça şık ve farklı bir görünüme sahip. Burası da örgümüzün arka tarafının görünümü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.